Ben teşekkür ediyorum o konuda. Samsun ile alakalı ben çok uzatmak istemiyorum.
İletmek istediklerinizi bizler sizlerden dinlemeyi, birinci ağızdan dinlemeyi çok önemsiyoruz. Ben bir kez daha
Başkan Yardımcım, İl Başkanım, değerli meslektaşım, Büyükşehir Belediye Başkanım ve çok değerli oda başkanlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Olmamız çok önemli. Hepimiz az önce de ifade ettiğimiz gibi Samsun için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bununla alakalı da zaten
ve özellikle Samsun Akademik Odalar Birlikteliği gibi başka şehirde örnekleri var mı yok mu konuşalım. Ama Samsun'umuzda 2019 yılında kurulan bu yapının özellikle kendi alanında uzman isimleri ve onları temsil eden meslek odası birliklerini kendi meslektaşları için bir araya gelmiş grupları Samsun'da kendi içlerinde de yine yeniden bir arada görmek ve bu şehrin geleceği için atılacak adımlarda, alınacak kararlarda bu ortaklıktan faydalanacak güzel bir zemin oluşturması açısından çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'ye öncü olan, tarihte öncü olan bu şehrin bu yeni dönemde de ve adını Türkiye Yüzyılı koyduğumuz gelecek dönemde de yine öncü şehir olarak var olmasını sağlayacak birçok hamleyi, projeyi, yatırımı hayata geçirmekle elbette bunların hepsini kendi sorumluluğumuz kabul ediyoruz. Gelin bu kararları alırken, bu hedefleri belirlerken, bu stratejileri geliştirirken bunları yine bu şehre yakışır şekilde hep birlikte, birlikteliğimizden aldığımız güçle birlikte verelim. Tabii Samsun çok özel bir şehir. Samsun hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk adımı attığı ve kurtuluş meşalesini yaktığı ve Anadolu'yu aydınlattığı şehir olma misyonunu bugün de omuzlarında taşırken yine aynı şekilde bu ülkenin geleceğine dair de en önemli hamleleri yapabilecek o güce, o potansiyele sahip bir şehirdir dedik. Ve ama bugün artık şehrimizin sadece potansiyellerinden değil, onların hayata geçmiş hallerinden bahsediyoruz. Peki bunu yaparken sadece anlık kararlarla mı hareket ediyoruz? Elbette hayır. Tıpkı Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belli bir strateji, belli bir vizyon ve hedef doğrultusunda öncelikli olarak bölgesel, daha sonra bütün şehirlerin kalkınma hamlelerini tanımladığı, tasarladığı ve her birimizin de bu anlamda şehrimizde çok önemli çalışmaları hayata geçirdiğimiz bir süreci de yaşıyoruz. Dolayısıyla burada birlik ve beraberlik neden önemli? Şunun için, çünkü planlamak her şeyden önce bütüncül olduğu sürece anlamlı. Dolayısıyla yaptığımız bir çalışmayı sadece bir yatırım olarak, bir proje olarak görmekten ziyade onun önümüzdeki dönemde insana, doğaya, çevreye ya da gelecek nesillere olan katkısını da bugünden hesap edebilme yeteneği işte ancak böyle ortak akıl toplantılarıyla birlikte özellikle farklı meslek disiplinlerinin, farklı uzmanlıkların bir aradalığıyla oluşan süreçlerle gelişiyor, şekilleniyor muhakkak.
Paydaşların istişare etmesinden Daha doğal bir şey yok. Bunun için de bir vesiledir bu toplantılar.
Temsilcilerine, başkanlarına sadece selam vermek için bir söz aldım. İlerleyen süreçte güzel bir değerlendirme.
Oradan okuyayım. Meslek örgütlerinin odalarının paylaştığı ortak değerleri geliştirmek, dayanışma ve güç birliği.